Lewis yapısı, değerlik elektronlarının nokta şeklinde gösterilmesine Lewis yapısı denir. Değerlik elektronları aynı zamanda arkadaşlar, değerlik elektronları bize grup numarasını verir. Şimdi mesela dediniz ki bor 5 numara 2'ye 3. Bunun değerlik elektron sayısı 3'tür. Yani sonda bulunan toplam elektron sayısına değerlik elektronu denir ki bunun değerlik elektron sayısı 3'tür. Grup numarası nedir? Grup numarası da 3. Atom numarası 20'ye kadar olan elementlerin hepsi A grubunda olduğu için bu da 3A grubu elementi olur. Gördüğünüz gibi değerlik elektron sayısı ile grup numarası birbirine eşittir. İkincisi, yani ikinci bir örnek. Diyelim ki karbon 6. Gördüğümüz gibi değerlik elektronu 4. Arkadaşlar bunun da grup numarası 4'tür. Birbirine eşittir. Şimdi bu iki elementin biz Lewis yapısını gösterelim. Bor dediniz ve değerlik elektronların atomun çevresinde nokta şeklinde göstereceğiz. Gösterirken dikkat edelim. Borun 3 tane değerlik elektronu var. Birer birer gösteriyorsunuz. Yani etrafında bir bir gidiyorsunuz. 4 bir tarafına gidiyorsunuz. Şimdi mesela karbona gelelim. Karbonun değerlik elektron sayısı 4. Yani arkadaşlar sonunda 4 tane tek elektron olacak. 1, 2, 3, 4. Veya bir başka örnek. Oksijen dediğiniz 8, 2'ye 6, 2'ye 6. Değerlik elektron sayısı 6. Oksijenin sembolü çevresinde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bu neyi ifade eder söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar diyorsunuz ki tek elektronlar bağ yapar. Tek elektronlar bağ yapar. Bunu göstereceğim. Çift elektronlar, bakın yazıyorum, bağ yapmaz. Şimdi devam ediyorum. Bakın. Mesela bu üç örnekte, yani bor, karbon bir de azot örneğinde bor 3 bağ yapar.
Karbon 4 bağ yapar. Oksijen ise 2 tek elektronu olduğu için 2 bağ yapar. Peki şu tek elektronlar bağ yapan elektronlar. O zaman çift elektronlar bağ yapmadığına göre biz bunlara bağ yapmayan arkadaşlar, bağ yapmayan elektron çifti diyoruz. Tamam mı? Bakın mesela basit bir örnek. Su örneğine bakalım. Arkadaşlar su örneğine bakalım. Oksijen dediniz. Eyvallah. İki çift elektronunu bağ yapımında kullanmayacaksınız. Şu tek elektronları, bakın bir tane oksijen iki hidrojen bağlamış. Bir hidrojeni buraya, bir tanesini de buraya bağlarsınız. Ki söyleyeyim size. Birinci elementimiz hidrojendir ve hidrojen bir bağ yapar. Hidrojeni böyle takabilirsiniz buraya. Tek elektronu var zaten. Gördüğünüz gibi bakın oksijen 1, 2 bağ yapmış. Peki neyi kullanmış oksijen? Şurada gördüğünüz birer tane elektronu kullanmış. Peki bir de bu şekilde gösterelim. Yani iki tane elektronu bir çizgi şeklinde gösterelim. Şu iki elektronu da bir çizgi şeklinde. Ve oksijene bakarsanız burada arkadaşlar oksijen iki çift 1, iki çift elektronunu bağ yapımında kullanmadı. Daha doğrusu kullanamadı. Çünkü bunlar arkadaşını bulmuş. Yani bir başka arkadaşa daha ihtiyaç yok. Ama şuradaki tek elektronlar 1, 2 tek elektron 2 bağ yaptı. Anladık. Yani tek elektronlar bağ yapar, çift elektronlar bağ yapmaz ki Lewis yapısı bize bir elementin atomunun bağ yapma kapasitesini verir. Devam edelim arkadaşlar. Mesela dedi ki alüminyum 13, buyurun. Hocam 2, 8, 3'ten bunun değerlik elektron sayısı 3'tür. Zaten grup numarası da 3'tür. Arkadaşlar 3A grubu elementi. Hemen Lewis yapısını gösterelim. Arkadaşlar 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi alüminyum bu haliyle 3 bağ yapabilir. Peki bir de istisna verelim. Arkadaşlar bir de istisna verelim. Mesela helyum 2 numara. Dediniz ki 2, varı yoğu 2 zaten. Bakın burada iki tane elektronu yan yana göstermek zorundasınız. Çünkü helyum arkadaşlar bağ yapmaması için iki tane elektronun yan yana olması lazım. Çünkü helyum nedir? Bilindiği gibi soygazdır ve soygazlar bağ yapmaz. Yani helyumu şöyle gösterirseniz arkadaşlar bu yanlış olur. Niye yanlış olur? Çünkü Tek elektron, o zaman siz demek istiyorsunuz ki burada helyum 2 tane atom bağlayabilir. Hayır, bağlamaz. Çünkü helyumun bileşiği yok. Bir diğer örnek arkadaşlar. Tabi bu istisna değil. Bu bir nevi diyelim ki bu bizim iki elektronların bağ yapmamasının ispatı. Neon 10, 2'ye 8 arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı bunun 8. Grup numarası da bildiğiniz gibi 8A'dır. Veya 18. grup da burada diyebilirsiniz. Devam edelim. Neon sembolü 8 elektron var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi dikkat edelim. Bir çift bağ yapmaz. İkinci çift bu da, bu da, bu da. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3, 4 çift elektron var. Dersiniz ki neon bağ yapmaz. İspat soygazdır. Yani soygazlar bağ yapmaz. Dolayısıyla Lewis yapısı bize aynı zamanda neonun bağ yapmayacağını da ispatlar. Bakın dikkat edelim. Değerlik elektron sayısı 8, grup numarası 8. Zaten biz size belirtmiştik. Değerlik elektron sayısı ile grup numarası genelde birbirine eşittir. İstisna helyumda gösterim farklı, bir istisna da şudur. Arkadaşlar helyumun değerlik elektron sayısı 2'dir. Ama kimyası 8A grubunu gösterdiği için grup numarası 8'dir. Yani burada değerlik elektron sayısıyla grup numarası birbirine eşit değildir. Dedik ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Şimdi diyelim ki sodyum 11 numara. Hocam Lewis yapısı tamam olur. Lewis yapısı. Bir de bileşiklerinde işte ne diyelim? Bileşiklerindeki Lewis yapısı diyelim. Yani bir nötr halde Lewis yapısı, bir de bileşiklerinde iyon halindeki Lewis yapısı, ikisini de gösterelim. Şimdi sodyum dediğiniz 11 eyvallah 2, 8, 1'den bunun zaten değerlik elektron sayısı 1'dir. Grup numarası da 1. Arkadaşlar nötr halinin Lewis yapısı budur. Lewis şudur, bir daha tekrar edeyim. En sonda bulunan elektronları atomun çevresinde arkadaşlar ne şeklinde gösteriyorsunuz? Nokta şeklinde. Şimdi dikkat edelim burada. En sonda bir elektron var. Size sorun burada şu.
Şimdi sodyum 1'i yani 7 elektron alabilir mi? Çok zor ama bir tanesini verirse 8'e iner. Yani oktede iner. O zaman arkadaşlar şöyle dersiniz, sodyum artı. Ne demek? Hocam bir tane elektronu verir. Elektron eksidir. Kaç tane elektron verirse atom o kadar artı yük kazanır. Ve sodyumun bileşiğinde alacağı değer sodyum artıdır. Ki sodyum bir A grubu elementidir. Gelelim magnezyum. Aynı periyotta 2, 8, 2'den arkadaşlar. Dediniz ki magnezyum 1, 2. Nötr halinin Lewis yapısı bu. Peki bileşiklerinde dikkat edelim. Şu 2'yi verir 2A grubu elementi. Ne demek? Magnezyum en sonda 2'yi verdiği zaman bir şey kalmaz. Kalmadığı için bu artı 2 dışında buraya sakın nokta şeklinde bir şey göstermeyin. Tamam? Burada sizi uyarayım. Çünkü niye? Lewis yapısı sondaki elektronların nokta şeklinde gösterilmesidir. Bu atomda da olabilir, iyonda da olabilir. 1A grubu sodyum artı, 2A grubu magnezyum, magnezyum artı 2 şeklinde gösteriliyor. Şunu anlarız. 1A grubu sondaki bir elektronu, 2A grubu ise sondaki 2 elektronu verir. Sodyum artı, magnezyum artı 2 olur. Peki devam edelim. 3A'dan alüminyumu vereyim hızlı bir şekilde. Çocuklar değerlik elektron sayısı 3, grup numarası 3 birbirine eşit. Eyvallah. Alüminyum demin de göstermiştim. Çocuklar şuradaki 3 elektronu verir. Artı 3 yani iyon halindeki bileşik yaparken Lewis gösterimi bu şekilde olur. Peki şimdi burada üçünü özetlersek 1A grubu, 2A grubu ve 3A grubu. Arkadaşlar 1A artı 1, 2A artı 2, 3A ise artı 3 alır. Tamam mı? Burada ben 1A grubundan bir de lityumu göstermek istiyorum. Çünkü bunlar hep 8'e indi. Oktet yaptı arkadaşlar. Bir de dublet yapalım. Yani helyuma benzeme olayı. 2'ye birden 1'i verir arkadaşlar. Ki lityum bu şekildedir nötr halde. 1'i verdiği zaman burası artı olur. Bakın dikkat edin. Burada da nedir? Lityum dublet yapar. Kime benzer? Helyum 2'ye benzer. Anladık. Peki bunlar kime benzedi? Neon 10'a benzer. Tamam mı? Neon 10 nedir? En sonunda 8 var. Bakın her birinin en sonunda 8 elektron var. Gelelim çocuklar 4A, 5A, 6A. Dediniz ki karbon 2'ye 4. Hemen nötr halinin Lewis yapısı 1, 2, 3, 4. Şunu gösterdim. Sonra arkadaşlar 4A grubu elementi kendisini 8'e tamamlar. 4 elektron alır. Bunun Lewis yapısı şöyle olur. 1, 2, 3, 4. Bunlar kendini.
Bir de arkadaşlar 4 tane daha alacak, 8'e tamamlayacak çocuklar. Burası 2, 2, 2, 2, bakın 8'e tamamladı. Kaç tane aldı? 4 tane elektron. Bunun Lewis yapısı bu şekilde gösterilir. Yani 4A grubu arkadaşlar 4 elektron alır, 8'e tamamlanır. Belirteyim. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar 4, 5, 6, 7 A grubu elementleri ametaldir. Bunlar öncelikle kendilerini 8'e tamamlar. Yani elektron alır. Yani eksi alır. Burada gördüğünüz 1A, 2A, 3A grubu elementleri metaldir. Metaller kesinlikle elektron verir. 1A bir tane, 2A 2 tane, 3A 3 tane ki 1A bir tane, 2A 2 tane, 3A 3 tane. Bu onu gösterir. Peki gelelim 5A'ya. Karbondan sonra 7 numara azottur. 2'ye 5'ten sayın seyirciler buradan azot 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi soruyorum size. İyi bakın buraya Lewis yapısına. Hocam 3 bağ yapar. 3 bağ yapar ama doğrudur. Karşı taraftan arkadaşlar 3 tane elektron alırsa bakın 1, 2, 3, 4, 5 ametaldir. 5A grubu söyledim ben burada. 4, 5, 6, 7 ametal. Yani 1, 2, 3 metal, 4, 5, 6, 7 ise ametaldir. Buradan bakın 1, 2, 3 elektron alırsa ne yapmış olur? Okteti tamamlamış olur. 2, 4, 6, 8. Kaç tane elektron aldı? 3 tane, eksi 3. Karbona bakın 1, 2, 3, 4 elektron aldı. Eksi 4. Okteti tamamladım. Evet. 2, 4, 6, 8. Anladık. Şimdi gelelim arkadaşlar oksijenimize 2'ye 6, demin de bunu gösterdim. Oksijen dediniz. Buradan sevgili çocuklar şöyle söyleyeyim size. Bakın gördüğünüz gibi bu nötr halinin Lewis yapısı. Peki bileşiklerinde oksijen ne olur? Bakalım. Ne yapmak isteyecek? Şu bakın. Şu tekleri çift yapmak isteyecek. Yani neona 8'e tamamlamak isteyecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eksi 2 alır. Tamam mı? Şöyle de diyebilirsiniz. 6, 2 daha 8, 5, 3 daha 8, 4, 4 daha 8. Kaç tane alıyorsa arkadaşlar, kaç tane alıyorsa bakın şurada yazıyorum. Elektron eksi, bak üzerinde eksidir. Aldığı kadar eksi yük kazanır. Ve en son örneğimiz sevgili arkadaşlar. Flor 9. Bakın 2'ye 7 ki flor bütün bileşiklerinde belirteyim eksi 1 değerli kalır. Hocam Lewis yapısı şöyle 3, 4, 5, 6, 7 olur. Bu nötr halde. Peki hadi bunu 8'e tamamlayalım. 7. Burada söyleyelim isterseniz. Eksi 1 alır. 7, 1 daha 8 eder. Yani oktet yapar. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu orijinal hali. Ama şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane eksik, yani burayı 8 yaparsanız florda ne yapar? Ne yapar arkadaşlar? Oktetini tamamlamış olur dedik ve dersimizi burada bitirdik.